Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün Onvo 07'nin gidon sallanması oluyordu çok fazla. Yani gerçekten yoldan giderken frene bir asılıyordum, gidon öne doğru gidiyordu. Çok fazla sallanıyordu. Araştırdım araştırdım, mantıklı bir şey bulamadım internette, mantıklı bir video bulamadım nasıl çıkaracağım, nasıl yapacağım diye. Ben de kendim zaten ben geçen araba kazası yaptığım için arabaya çarptım. Scooter'ın ön amortisörleri yamulmuş. Ben bunları şey yaptım. İki amortisör istedim. Bunlar değişecek. Ben geldim, hazır bunu sökmüşken dedim gidon sallantısını da yapayım. Konuşamadım yok. Şimdi çok fazla gidonu sallanıyordu. Ne yaptım? Tekeri söktüm, amortisörleri çıkardım. Şöyle küçük bir penseyle şu vida olan netleşsin. Şunu ikinciyi ben ekledim sürekli gevşemesin diye. Zar zor eklediğim için artık gevşemez. Bu kendi vidasıdır. Bu vidayı şöyle şöyle yapıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz. Ondan sonra şey gidiyor. Gidon sallantısı taş gibi oluyor mesela. Bakın gidon gram sallanmıyor. Skuter sallanıyor. Gerçekten taş gibi oldu gidon. Sürekli gevşemesin diye ben burayı sıkıyordum, kendi vidası. Bunu sıkıyordum. Gene de gevşiyordu. Yani bir iki saat sonra şey gezdiğimde, bir yere gidip geldiğimde bu vida kendisi gevşiyordu. Ben de gevşemesin diye aynı onun şeyinden, aynı onun kalınlığında, aynı onun bunu burayı tutacak, sıkıştıracak bir conta daha ekledim. Böylelikle artık gidon kendisi yumuşayıp gelmez. Bunu zaten zor zor sıkıştırdığım için yani şey olmaz, artık gevşemez. Bunu da şöyle diyeyim. Ben bunu da ekledim mesela şöyle. Artık sonuna geldiği için sıkışmıyor. Taş gibi olmuş. Hani böyle yapabilirsiniz. Tekeri sökmenize gerek yok. Sadece skuteri katlarsınız. Göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, bak skuteri katladım. Benim tekeri sökme nedenim amortisörlerim yamulmuş arabaya çarptığım için. Yani tekeri böyle skuteri katlarsınız. Şuradan şeyle sıkıştırırsınız. Böyle uzun uçlu bir penseyle ya da işte şöyle, bu da olur. Bu da rahatlıkla oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bak bunu sıkıyorsunuz, sorun düzeliyor ama tekrar şey oluyor. Tekrar.